Merhabalar. VFabrika'nın yeni sürümü güncellenmiş durumda. yedi nokta sıfır nokta yirmi dört olması gerekiyor şu anki güncel sürümünün. Bayağı bir hatalar vardı. Bu hatalarla ilgili gerekli yazışmaları da yaptık ve hatalar hakkında düzeltmeler yapıldığını gördük. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Gerçekten güzel şablonlar var. Bu şablonlarda hazır şeyler. Çoğunuz aslında farklı ortamlarda görmüşsünüzdür. WordWall ya da learningapps gibi uygulama sitelerinde benzer şablonları görebilmekteyiz. Sözcük avı. Bunu seçtiğimiz zaman sözcük avı projesi uygulamasını buraya sözcük avı yazayım, yine bir şablon oluşturalım, hemen başlayalım. Masa üstüne kaydetsin. Oluştur dediğimizde bize etkinliğin adını girmemizi istiyor. Kelime bul diyelim. Ve yönerge metni, sözcüklerin anlamlarını yandaki <clears throat> bulmacadan bulmacada işaretleyin. Çok uzatmayacağım. Hemen şuradan bir iki tane e, sözcük ekleyelim. Hatta sözcüklerin eş anlamlılarını diyelim ki bir şuradan eklemeye başlayalım. Şuradan al yazıyorum. Altına cevap olarak kırmızı. Yeniden ekliyorum. Fakir, yoksul. Yenisini ekliyorum. Şuradan birkaç tane peş peşe ekleyebiliriz. Ondan sonra ihtiyar. Klasik şeyler bunlar. Yaşlı. Yine buraya kara, siyah yazalım. Yeterli. Çalıştır dediğimiz zaman bakın yukarıda azıcık küçültmemiz gerekiyor burada.
VFabrika'yı programı E B A'ya yüklediğinizde bu şekilde görünmüyor. Aslında al, buradan hemen arıyoruz. Ee, kırmızı neredeyse her türlü yerleşmiş olabilir. Ee, buradan çocuğun bulmasını istiyoruz. Bakalım hangisi yoksul. Bulduk. Ses çıkartıyor. Yine ihtiyar, aynı şekilde e, yaşlı, e, kara, siyah. Bakalım e, her yönde olabilir. Tabii bulması da biraz zaman kaybettirebilir bize. Kırmızı yukarıdan aşağı gelmiş. Kelime sayısı az olduğu için e, bulmakta zorlanabiliriz. Başka ihtiyar. Yani olayın özünü anladınız sanırım. Yaşlı burada. Kara ve siyah kaldı. Onu da bitirdiğimizde tamamlandı ibaresi çıkıyor. Şurada o siyah da burada. Bakın. E, sesle beraber altta tamamlandı ibaresi çıkıyor. Bunu E B A'ya da yüklediğimizde aynı bu şekilde kullanabiliyoruz. Eskiden kullanamıyorduk. Ee, ölçüleri sıfıra sıfır geldiği için E B A'da gözükmüyordu. Burada izliyorduk. E B A'ya yüklediğimizde sonuç alamıyorduk. Yine başka bir şablona bakalım. Bunu kapatalım. Dosyadan yeni proje diyelim. Boşluk doldurma. Bu da güzel. Buraya da boşluk doldurma yazalım. Tabii Türkçe karakter kullanmıyorduk. Sadece proje ismini yazarken Türkçe karakter kullanmıyoruz. Oluştur dediğimiz zaman bize boşluk, bir cümle yazmamız ve cümlenin içerisinde bir sözcüğü seçmemizi istiyor. Etkinliğe bir isim girmemiz gerekecek. Ve yönerge metni yazacağız. Boşlukları uygun sözcüklerle doldurun dedikten sonra buraya herhangi bir şeyler yazabiliriz. Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı Dağı'dır diyelim. Şöyle noktayı da koyduktan sonra şu Ağrı'yı seçiyorum. Boşluk oluştur dediğim zaman Ağrı boşluk şeklinde gözükecek. Devam ediyorum. Burada yanlış yazmışım kelimeyi de. Çok da önemli aslında. Şöyle. Evet. Ülkemizin başkenti Ankara'dır dedik. Şuradan seçtik, boşluk oluştur dedim. Ve görelim, uzatmaya gerek yok. Çalıştır dediğim zaman hata verdi. Hataya bakalım. Ses dosyası seçmediğimiz için onu iptal edebilirdik. Şuradan dinleme sesi ekle var burada. Soruları sesli okuyabilirsiniz. Çalıştır dediğim zaman bu şekilde çıkıyor. Buradan seçebiliyorsunuz. Harfleri e, hepsini küçük harfe dönüştürüyor. Tabii öyle bir durumda söz konusu. Bunu da yazabiliriz aslında. Hepsini küçük harfe dönüştürmemesi gerekir özel isimlerde özellikle. E, bunu da geçtik. Bunun aynısının boşluk doldurmuş. Şunları kopyalayayım. Bunu kapatalım. Tekrar dosyadan yeni proje diyorum. Boşluk doldurmak kelime gir. Şuraya projem bir olsun. Oluştur dedim. Yapıştırdım buraya. Burada ağır yazan yeri siliyorum. Şöyle. Evet, seçtim. Aynı şekilde burayı da seçiyorum. Tabii çift şey içerisine aldı. Daha zaten hazır kopyaladığımız için boşluklar oluşmuş geldi. Çünkü köşeli parantezler boşluk anlamına geliyor. Bu şekilde yaptığım zaman da yine ses dosyası hatası, etkinlik hatası, pardon, etkinliğin altı girmemişiz. Hemen girelim. Evet. Hemen tekrardan çalıştır diyorum. Ses dosyasını da şey yapalım. Bu görüntü, görünüm çok hoş değil. Ee, programın tasarımı, görüntü tasarımı. Buraya bir şeyler yazmamızı isteyecek. Şuraya büyük harflerle yazayım bakalım ne kabul edecek mi? Yine küçük harfe dönüştürüyor otomatik olarak. Caps Lock'la yazmama rağmen bunu da Ankara diyorum. Hatta şöyle dır diyeyim. Kabul etmedi. Çünkü olduğu gibi yazmamı istemiş demek ki. Evet, bakalım. Şurada bir hata var. Bakalım neyi yanlış yapmışız ya da neyi yapamamışız. Şuradan şunu, herhalde boşlukları da aldığı için içine boşluk hatası veriyor büyük ihtimalle. Bir daha yapacağım. Seçeceğim. Boşluk oluştur dedik buna. Sanırım boşlukları alıyor. Bakalım olmazsa boşluk vererek yapacağız.
Evet, Ağrı'da boşluk bırakmadığım için muhtemelen ondan kaynaklandı. Evet. Boşluklar. Boşluklar aslında yok saydırabilirlermiş. Bunu da gördük. Bunu da yazacağız, söyleyeceğiz. Evet. Devam edelim. Yeni bir şablona bakalım. Yine dosyadan yeni proje diyorum. Hafıza oyunu projesi. Bunda da hafıza kartları var. Eşleştiriyorsunuz. Bu uzun sürebilir. Ayrı bir alalım. Kelimeyi tahmin etmek kolay. Yine oluşturalım. Bir kelime yazıyoruz. Şuraya hemen yazalım adını yine. Dedik. Tahmin edin dedik. Ve tahmin etme seçenekleri geldi. Soru metni. Başkentimiz dedim. Buraya da Ankara dedim. Bir tane daha ekliyorum. En kalabalık ilimiz diyelim buna da. Buna da İstanbul diyelim. Evet, çalıştır diyelim. Ve bakalım. Bunu da görmüş olalım en azından nasıl bir şey olduğunu. Buradan en kalabalık ilimiz rastgele verdi soruyu. Hemen çocuklar biliyorsa doğru yapabilirler. Yoksa rastgele harfler basacaklar. Yanlış bastıkları harfte yıldızları eksiliyor. Ondan sonra devam ediyoruz ve etkinlik doğru bulduğunda tebrikler, diğer soruya geçiyor. Bunu da yaptıktan sonra etkinlik tamamlanıyor. Tekrar kaldı. Ve beğen sonuç gösteriyor. üç yıldız ondan, kaç yıldız ondan işte diye bir şablon da bu şekilde. Yine dosyadan hemen yeni proje. Etkileşimli video var. Bu etkileşimli video da güzel bir e, uygulama. Videonun üzerine etkileşim ekleyebiliyorsunuz. Soru falan ekleyebiliyorsunuz. Bilgi kartları, bildiğimiz flash kartlar. Çocuk ters çeviriyor. E, o kelime hakkında bilgi ediniyor yine. Eşleştirme projeleri. Biz çok yaptık bunlardan. Görsel eşleştirme. Çoktan seçmeli soru projesi var yine. Bundan da bir şey deneyelim. Projem dedik. Çoktan seçmeliyi de deneyelim bakalım nasıl. Hemen etkinliğin adı seçmeli diyelim. Buna yönerge metnine girelim. Doğruları işaretleyin.
Dedik. Hemen şuradan metin mi görsel mi metin diyelim. Çok fazla şimdi etkinliğimize buna gerek yok. Metin diyelim. Hadi bakalım. Soru bir diyelim. Soru ekle. Buralarda görsellik sıkıntıları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soru ekleme yeri çok aşağıda çıkıyor. Kaydırmak zorunda kalıyorsunuz. Ne yaptığınızı göremiyorsunuz aslında. Ee, hangisi doğrudur diyelim. Şuradan bir sürü seçenek koymuşlar. Buna diyelim doğru. Buna diyelim yanlış. Çalıştır diyelim. Doğru cevap seçin diyor. Görsek seçeceğiz aslında ama işte göremiyoruz. Şuradan şuna diyelim, işaretleyelim, çalıştır diyelim. Doğru yanlış yapabiliyor muyuz? Onu test etmeye çalışıyorum aslında bir yandan da. Evet, iki seçenek koymuş. Hangisi doğrudur? Doğru dediğimde e, sonraki soruya geçiyoruz. Tek soru var zaten şu anda. Okey diyorum. Pardon. Ve etkinlik tamamlanıyor. Buraya bir soru yazıp doğru yanlış etkinliği yapabiliriz anlamına geliyor bu da. Ama tabii daha kullanışlı yapılabilir miymiş? Evet. Biz bunları e, uygulama içerisinde farklı şekillerde diğer videolarımızda yapmıştık aslında. Bunu da kapatalım. Yine bir proje daha ekleyelim buradan. Bakalım başka ne varmış. Cümle sıralama. Bunu da daha en son yüklediğimiz videolarda buna benzer bir çalışma yapmıştık. Ee, burada hemen deneyelim. Şuradan proje oluşturalım. Sıralama diyelim burada. Doğru sıralayalım. Bu yönerge metnine de yazdık. Şuraya ses içeriğine gerek var mı? Yok. Aslında buradan ekle diyor. Eklemeyelim biz. Birkaç tane, dört beş tane ekleyelim. Bunları da şöyle yapalım. A, B, C, D, E şeklinde sıralayalım. Çalıştır diyelim. Karışık getirecek bizim karşımıza. Bakın bunları doğru sıralamamızı isteyecek. A şu şekilde. Oynadıkça yeri değişiyor. Belli bir sınırlama yapmışlar. Kontrol et dediğimizde doğru etkinliği tamamlanıyor.
Evet. Yönerge metnimiz bu arada yukarıda. Şöyle göstereyim. Bunu da test ekranında şey yapmıyorlar. Çok iyi gösterilememiş aslında. Ama tabii e, geliştirilmesi gerekiyor biraz daha. Kullana kullana öğretmenlerimiz test ede, hatalarla karşılaşa karşılaşa bunlar düzeltilecektir. E, yine yeni proje diyelim. Buradan soru çarkı projesi var. Klasik yine e, soru çarkı dediğimizde bir dairenin içerisinde aslında rastgele dönen bir daire var. Rastgele dönen daireye eklemesi, buna da çark diyelim. E, yönerge metni çarkı çevirin diyelim. Bu da gösterge metni. Mesela çocuklara e, sırayla söz vermek istiyorsunuz. Çocukların ismini yazdınız. Sıra kimde yazalım buna da. Soru işareti koyalım. Buraya da şuraya isimler yazalım. Rastgele isimler yazalım. Gibi isimler yazdıktan sonra çalıştır dediğim zaman tabi uzatılabilir ama çok da fazla uzamıyor. O da can sıkıcı. on bir on iki tane böyle çeviriyorsunuz. Bunda hiçbir şey yok. E, puan muan ona benzer. Sadece öğretmenlerin derste kullanılması, kullanabilmeleri için çeşitli yöntemlerde, çeşitli etkinliklerde. E, Ahmet geldi. Sıra Ahmet'te, söz veriyorsunuz Ahmet'e. Ahmet'i sıradan çıkardınız. Tekrar çeviriyoruz. Kim gelirse sıra ona geliyor. Mehmet'i de sıradan çıkardık. Bu şekilde çevire çevire e, sorular da olabilir burada ama soruyu da fazla uzattığınız zaman şu mesafeyi geçtiği zaman soru daha buralara kadar gidiyor böyle ekranda bir ucuna kadar gidiyor. Bunda da böyle bir hata var. Onu da e, en kısa sürede yazacağım zaten. Evet. Bu etkinlik de bu şekilde böyle çevire çevire en son kişi kalasıya kadar devam e, ediyor aslında. Bu şekilde daire sürekli genişliyor ve etkinliği bu şekilde ders içinde kullanabilirsiniz. Mesela sorular yazarsınız buraya. Rastgele bir soru sorarsınız çocuklara gibi. Bu etkinliği bu amaçla kullanabiliriz. E, geliştirilmesi gereken yerler olsa da e, gayet kullanışlı öğretmenlerimiz için. Özellikle şuradan bakalım. Sözcük avı çocuklar için eğlenceli olabilir. Boşluk doldurmalar güzel. Bunları satır satır yapmamışlar. Cümle gibi arka arkaya gidiyor. Bu da bir hata sayılabilir. Alt alta yazamıyorsunuz.
Hafıza oyunu eğlenceli olabilir çocuklar için yine. Tahmin etme, kelimeyi tahmin etme, çocuklar çok sever bu oyunu yine. Etkileşimli video varsa böyle videolarınız, ki bütün öğretmenlerimiz artık derslerinde video kullanıyor. Bunları e, üzerlerine soru yazarak, düğme ekleyerek kullanabilirler. Bir de şeye bakalım. Şu web normal eski yaptığımız e, projelerimizde kullandığımız şekilde proje oluşturmak istersek, zaman çizelgesi olan e, bir proje oluşturacaksak buna da bir isim verdikten sonra sahne ayarlarını giriyoruz. Oluştur dediğimizde eskisi gibi, yani e, eskiden kullandığımız yöntemler gibi sahne geliyor karşımıza ve hemen hemen aynı e, şeylerle, bir önceki versiyondaki aynı özelliklerle hemen hemen e, kullanabiliyoruz. yedinci versiyonunda, yani VFabrika yedi nokta sıfır nokta yirmi dört e, versiyonunda. Burada bakıyorum şöyle, e, farklı bir şey var mı diyor. Çok da yok aslında. Şunun ismi değişmiş. Bu e, başka bir şeydi. Yine aynı e, işlemi görüyordu aslında ama yine buraya bir şeyler kaydedebiliyorsunuz. Buradan bilgi çağırabiliyorsunuz falan. Bunlarla ilgili bir video da çekeriz. E, tetikleyiciler, zamanlayıcılar, bunlar hep aynı. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bir dahaki VFabrika dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.